Çin'in Wuhan şehrinde ürettiği ve dünyanın başına bela ettiği koronavirüsü bahane ederek filyasyon ekipleri Doğu Türkistan'da çalışma yapıyor. Niçin bir hafta olan, dünya genelinde bir hafta olan karantina süresi Doğu Türkistan'da kırk beş günlük süreyle Doğu Türkistanlar üzerinde bir kobay denemesiyle Doğu Türkistanlar hangi mikroba, hangi biyolojik silaha maruz kalıyor, bunun da araştırılmasını istiyoruz. Çin bugün Doğu Türkistan'da soykırım uygularken dünyada soykırımı dur diyecek olan Birleşmiş Milletler'in hiçbir şekilde bir adım atmadığını, atılan adımların çok cılız, çok yetersiz olduğunu ifade ediyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızdan iki gün sonra Özbekistan'ın Taşkent'teki Ş İ O toplantısında nasıl Ukrayna'daki soykırıma karşı biz adil bir şekilde Ukrayna'nın yanında yer alabildiysek, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin derdini ve uğramış olduğu soykırımı da Çin Devlet Başkanı'na bu soykırımı durdur diyebilmesini buradan arz ediyoruz.
Doğu Türkistan bizim sevdamızdır. Doğu Türkistan bizim davamızdır.
Çin'de uluslararası düzeyde ve insanlık suçu olarak tanımlanabilecek, tanımlamamız gereken uygulamalar vardır. İşte bütün çıkış noktamız budur.
Çin'den gelecek işbirliği veya paraya tamah etmeden bu noktada insanlarımızın yanında olalım.
Çin Halk Cumhuriyeti Uygur Müslüman halkın inancını ve kültürünü bu eğitim kamplarıyla yok etmeye çalışmaktadır.
Bugün Doğu Türkistan için burada olan tüm siyasi temsilcilerimizi, diğer hususlarda da mazlumlara karşı konuşmada desteklerini daha fazla bekliyoruz.
Birleşmiş Milletler dünyadaki barışı, huzuru ve istikrarı korumaya matuf bir örgütse lütfen Doğu Türkistan'daki soykırıma dur desin. Ukrayna'da Ukrayna halkına Rus işgaline karşı nasıl destek verdiyse Doğu Türkistan'daki Çin işgaline karşı da soykırıma karşı da bize destek versin.
Tamam. Tamam.